Geliyorum.
Şakir, nereden geliyorsun bu saatte?
Mirket abinin laboratuvarından geliyorum Necati abi.
Tamam Şakir, hadi görüşürüz.
Hey, şu otobüs durağındaki reklam afişine bak. Bu Kral Şakir Dünyalar Karıştı filminin afişi. Hemen bunu anneme söylemeliyim. Anne, senden bir şey isteyeceğim.
Ne oldu Şakir, ne isteyeceksin?
Anne, beni Kral Şakir'in sinemalardaki filmine götürür müsün?
Tabii ki götürürüm. Oğlum, bu film çok eğlenceli ve çocuklar için harika bir film. Hadi anne oğul filme gidelim.
Arkadaşlar, siz de ailenizle bu